Ya gitsin anıları.
Benim o Vandal almam lazım. Gitti.
Ya Jett nereye bakıyorsunuz bro? Alo. Adam geldi amına koyayım lan.
Dur.
Var mı amına koyayım ya? Nereye geldi? Adam önümüzde yok.
Ananın amına geldi, görmüyor musun? Midden gelmiş adam eli baba.
Nasıl bir çocuğu? Düzgün konuş ananı sikerim.
Sol yakın, sol yakın.
Solunda solunda.
Windows'dan ok attı Sova.
Aa boş.
O bendeydi.
A kuruyor.
Mid döner.
seksen vurdum.
Helal Phoenix.
Burası bu çocuğu Reyna. Düzgün oyna amını sikerim senin ben.
Orospu çocuklara bakmıyor musunuz? İki kişi mittesiniz yarram.
Amına koydum oynadı. Bakmıyor musun diyorsun amına. Anlatma, pencereyi sıkıyordum. Orospu çocuğu. Kapıya bakıyordum ortaya mide. Şuraya bakıyordum.
Viper ne anasından bana bakıyordu?
Ne bileyim oğlum Cypher'ı amına. O P aldım ama bakıyordum pikleyecek diye. Piklemedi, adam seni vurduğunda vurdu bana sövüyor.
Ya Cypher demiyorum Viper. Sen nereye bakıyordun dayı?
Ben Q atıyordum. Q line up.
B'de düşman görüldü. Ne görecekler?
Oğlum bir lan.
Gelebilir ha.
Sova low. Sova'ya vurdum bayağı.
Bir düşman kaldı.
Göster benim yanımda.
Side'da side'da. Spike'da.
Dolanıyor arkadan.
Arkan gel Viper. Arkan gel lan.
Dolandım dolandım. Göz. Helal. Bu Omen'ın smoke'lar ne ya?
Baksana kanka oyun donuyor. Beni bir izlesenize kanka ölünce. Ölünce beni bir izleyin.
Allah'ını ölme, vurdum onlara, ölme.
Bir düşman kaldı.
Ben line up'tayım ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım kırk vurdum. Atma atma öbürünü daha. At şimdi.
Gitti mi lan o?
Geldi geldi sana geldi.
Yakın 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 yakın.
kırk vurdum.
Amına koyayım.
altmış yemiş ya.
N T be kanka. Olur öyle şeyler.
Ele aldık en azından.
Aynen öyle. Bir ölünce beni bir izlesenize kuzen. Belli o zaman. Güzel.
Bir düşman kaldı.
Aptal bunlar ya. B'ye girmişlerdir bu arada.
Galiba dönüyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üstünde.
Saniye.
Allah'ım böyle.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bence backside'dir. Helal lan sana amına koyayım.
<laughs> Geri zekalıya bak. Bekletti özellikle.
Tabanca.
Al al şeridi de. Ya oğlum dört kişi yeniyoruz lan bunları.
Olaylar ya. Bak geldi jett. Omen mid'e T P attı.
Bir can pikte pikte bir can. Nice al vandalımı da.
Düşman kaldı.
Helal oğlum ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sol şurada. Bende judge var.
Ya Jet ananı Allah'ını sikeyim sen.
Spike yerleştirildi.
seksen Sage, iki tane var orada. Jett de orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Omen'a güzel kaydı. Tamam dönüyor buradan.
Spike A'da
Spike düştü.
Bekle aldım eli. Bekle bekle arkaladım. Bekle bekle bekle. Bekle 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 vuracağım.
Okey.
bir düşman kaldı.
O da middedir.
Şurada olabilir. Evet. Drone'u açtı ama. Tam yok. Aynen double girmiş.
Midde o.
Helal takım.
Vücudu göre bu kadar iğrenç mi amına koyayım?
Double door oynuyorlar galiba.
Evet evet koştu mid koştu mid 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 mid.
Aa geçti. Şur biri şurada. Yavaş beklesene. Aa Sage önümde. Bekle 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 kaldı.
Oynadı oynadı.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Midde.
Ayakta.
Helal.
Ben ulti şeyini gördüm, o yüzden vurmadım ya. Eşeti kaldırır dedim. İkisini de birden vururum da. Olmadı.
Son. Bir düşman kaldı.
Görüyorum.
Burada burada.
G G beyler. Thank, thanks for the game.
Kolaydı kanka.
Gel sigaranı getir. Orospu çocuğu beleş win aldın.
Kolay.
<laughs>
Got a fat bag that's sticky. I stay blowing that loud, nigga. I be fucking bitches. I don't be fucking round. Got that cash ready to drop. Try the commas before one dot. Drink no chance after that shot. Bottoms up, bless it up top. Top. Bottoms up, bless it up top. Bottoms up, bless it up top. Bottoms up, bless it up top.